Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Yurdugül. Ee, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Dördüncü bölümü çekiyorum. Ee, başlayalım. Bugünkü videomuz kısa olacak. Önceki gibi kırk dakikalık bir video olmayacak. O zaten yılbaşı özeldi ama e, internette bir hata olduğundan dolayı yılbaşını atamamıştık. Ee, ayın ikisinde atmıştık. Açsın bakalım. Bakalım bize saldırmışlar mı? Garanti saldırmışlardır. Çünkü üç gündür dört gündür giremiyoruz. Saldırmışlar. Ama saldıran bilgisi gelmedi. Nedense. üç yüz altmış kupa olmuş. Demek ki bayağı saldırmışlar. Ve yenilmişler arkadaşlar. Yani yenilen de olmuş. Bunu da söylemek isterim. Ve güzel bir şey bu. Şimdi şuna bakalım. Kapasite kırk altı diyor. Az sesini kısalım. kırk altı diyor. dört kişi daha üretelim. Şuradan ee, bu arada bunun leveli bayağı düşükmüş. Bununki orta seviyede. Şuradan ben devi açmak istiyorum buradan. Açalım. Şurada şuradan üretelim. Bir saat diyor. Bunu aslında bitirebiliriz. Dev geldi şu anda. Ama okçu üreteceğim. Yani okçu da üretmiyorum aslında. Şunu geliştirelim. O arka planda on beş dakika boyunca şey olsun. Şuradan şöyle bir ayar çekelim. Ee, şundan hemen harcayalım. Bayağı maliyetli oldu ama. Bize saldıranlar niye gelmedi anlamadım. Ama neyse. Ee, şöyle bakalım arkadaşlar. Bir gün yirmi bir saat önce biri saldırmış. Yeni, yenememiş. Ee, yirmi bir kupa kazanmışız. Biri daha saldırmış, yenememişiz. yirmi üç kupa kazanmışız. Biri daha saldırmış, yenememişiz. yirmi kupa yenememişler. yirmi kupa kazanmışız. Bir tane daha yirmi, bir tane daha yirmi, bir tane daha yirmi iki. Ondan sonra bir gün dört saat önce biri saldırmış, on kupamızı almış. Diğeri saldırmış, yedi kupamızı almış. O yüzde yüz alan adamı bir tekrarına bakalım arkadaşlar. Evet, aşağıdan go şey, e, barbarları bırakmış.
Eğer bir havan topumuz olsaydı adam bize böyle bir saldırı yapamazdı. Ve aynı zamanda adamın klanı da varmış. Bir klanda bulunuyormuş. Çünkü aşağıda klandan adam salacak. Onu da göreceğiz. Hızlandıralım şöyle. Adam onları salmadan halletmiş işi ya. Evet arkadaşlar, şu anda aslında fulllemek istesek ee, iksirimizi fullleyebiliriz. Ama fulllemeyeceğim. Eşleşme bulacağız arkadaşlar. Oo, oo, bu adam da ne böyle? Arkadaşlar size şöyle diyeyim. Şuradan salsak, tek bunlar salsak yani fulleriz. Bakın fullendi. Bitti yani. Ben böyle bir şey görmedim. Hop fullledik. Yani daha da alıyoruz. Oo, belediye binası da dışarıda. Saldıranın kupa kasma yöntemi işte arkadaşlar. Şöyle biraz daha bırakacağım. Şuna da salacağım. Hop, oo, bu olmadı. Bu olmadı. Kupa kasamayacağız. Hemen o zaman şuradakileri koyalım. Ee, şeyimizi fullleyelim. Kupamız eksilecek biraz ama. Hadi bakalım, adamlar geliyor. Hop, ikisini de fullledik. Şimdi arkadaşlar şuraya saldıracağım. Kupamızın düşmesini istemiyorum ben. Onlar saldırıyorlar ama ne kadar alabiliriz onu hiç bilmiyorum açıkçası. Şöyle bir yandan biraz daha saldıralım. Hadi ölün. Evet, o öldü. O da öldü. Oo, süper. İyi kupa kastık yeterince. Ee, bu arada ya böyle bir şey istesek gelmez normalde. Adama bak ya. Adam herhalde bir hızlıca kupayla geziyor. Bu arada şuradan adamlar geliyor. Hop, onu şurada kırdık. Güzel. Fullemiş olmamız güzel. Güzel bir şey. Ama ben biraz daha adam falan harcayacağım. Kara sondasını falan da sal şey yapmayalım bence, daha fazla ileri gitmeyelim. elli dokuz bin şey aldık. Altın güya aldık. Normalde almadık yani. Saldırı yaptık. Depoyu fullledik. Ee, depoları arttırmamız lazım arkadaşlar artık. Yani ee, bizim için çok önemli.
Şu anda klan kalemizi inşa ettik arkadaşlar. Evet, e, klan kalemiz inşa ettik bayağı. Bayağı bayağı ettik yani. Şimdi şuradan şunu bir harcayalım. Güzel o, olsun. O sırada e, benim kendi klanıma geçmek istiyorum. İlk önce kendi klanımın asıl klanımı göstereceğim. Kendi klanım olan klanı yani. Yalnız e, şeyi bulamadık çünkü e, dil paketi ayarlı değil, onu hemen ayarlayacağım. Evet arkadaşlar, dil paketini ayarlayamadım maalesef. E, ama şöyle bir şey yapacağım. E, klan aramadan dokuz B B F L. E, bu benim asıl klanımdır. Şu iki alt klanım ama ben bu ikiyi istemiyorum şu anda. dokuz B F L yok mu? Neyse, bu alt klana gireceğiz zaten bu iki. Burada gördüğünüz Warrior'da zaten benim asıl hesabım. Katıl diyeceğiz. S A diyelim. Klan kulemiz bu arada arkadaşlar burada oldu. Bunu içeri almamız aslında iyi bir şey olurdu şahsen. Şunu içeri alalım şöyle. Şimdi arkadaşlar ben bunu tabletten girip e, liderliği kendime vereceğim. Çünkü o Warrior bir hesabı benim o öbür hesaptı. Bizim arkadaşım şeyi silindi, e, hesabı. Ona verdim şu Warrior'u. on dört level yapmış kendisi. Şimdi onu tabletten giriyorum şu anda ona. Gerçi yedi level bir adama da e, liderliğin vermesi e, ne derece güzel bir şey olacak bilemiyorum e, şu anda. Ama bakalım. E, ha, on dört level bir adam zaten düşüktü. Şimdi sekiz level, e, yedi level bir adam çok abes kaçacak. Evet arkadaşlar, şu anda girdim. Eee buradan topladım şeylerimi. Hemen e, Warrior ikiye giriyorum. Büyük diyorum. Evet, şu anda zaten büyüklük verildi gördüğünüz gibi. Hemen e, Warrior iki Warrior iki diyor. Hemen yardımcı lider diyorum. Hop, yardımcı lider olduk. E, buradan hemen e, Warrior ikiye lider diyorum. Evet, şu anda lider biziz arkadaşlar.
Geri tabletimizden çıkış yapabiliriz. Evet. Ee, güzel. Şimdi her şeyi geliştiriyorum. O beş dakika diyor. Bu bir saat elli dört dakika diyor. Ee, o gelişe dursun arkadaşlar. Klan, klan kalemizi içeri aldık. Şimdi sekiz bin yapıp e, bir havanımızı geliştirip bu, bu, bu bölümün sonuna geleceğiz arkadaşlar. Bugün kısa olacak biraz. Ee, istek diyelim. Şimdi klan kalesi arkadaşlar istek, isteğimizi gönderdik. Ee, klandan birilerini çağırabiliyoruz. Onları bir sonraki bölümde anlatacağım büyük ihtimalle. Bakın my bir şey size goblin falan gönderdi diyor. Ee, my diyelim, T Ş K diyelim. T Ş K güzel. Ee, dedik. Şuradan biraz okçu kasalım. Okçu değil de devi anlatayım hocam. Ee, bu sefer size. Devleri böyle koyalım. dört tane harcayacağım maalesef. Şu anda bir tane harcayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda devler geldi. Klan kalemizin içindeki askerlere de buradan bakabiliyoruz. Bilgi diyoruz. Ve bir adet e, goblin, bir adet barbarımız var. Adam bir şey dedi. Büyücü lazım. Bugün siz bana, yarın ben size diyor. Maalesef diyelim. <laughs> Şimdi bir savaş yapacağım arkadaşlar. Devlerin ve goblinlerin nasıl e, savaştığını göstereceğim. Bu güzel bir yer. Bunları arkadaşlar ilk önce şöyle yapacağız bakın. E, bir tane dev koyacağım. Bakın arkadaşlar, buradan direkt buraya dev koyduğumuz zaman gördüğünüz üzere bakın direkt topa gidiyor dev. Yani direkt bu e, bize saldıran şeylere gidecektir. Ve onları öldürecektir. Köy bize, bize kalacaktır. Şu anda o pek alamayacak öyle. Şuradan iki tane daha ona gönderiyorum. Şuradan şöyle salıyorum şunlara. Şöyle. Goblin nasıl saldırdığını görelim arkadaşlar. Mesela diyelim ki şuradan böyle sal bırakalım. Goblinler gördüğünüz gibi direkt e, gidip altına dalıyorlar. Hop, altını gördüğünüz gibi yürü, yürütüyor şurada. Gördüğünüz üzere şu kişi. Güzel. Fazla da harcamadan köyü mahvetmiş olduk. Evet arkadaşlar. Aşağılayıcı ödül, ödülünü aldık.
İnfazcı iki daha goblin gönderin. Ne diyor? Bir şey değil diyor. Başka bir şey de olabilir ama büyücü olsa daha iyi olur demiş. Elimizde yok maalesef. Ee, asker bağışlamayı göstereyim arkadaşlar size. Burada bağış yap diyorsunuz. Elinizde olan askerlerden seçiyorsunuz. İki tane barbar gönderelim. O bize göndermişti iki tane. Yeter bence bu kadar. En fazla beş tane gönderebiliyorsunuz. Yapsın günden saldıralım. Kışlayı goblin'e yükselteceğim. Ne diyor arkadaşımız? Sal demiş. Bir şey değil diyeceğim. Türkçe dil paket olmadığı için ışığı değil yazdı yaz. Öyle yazacak o da. Aşağıda bir tane daha, iki tane daha hatta şey varmış. Bu klan yürümez arkadaşlar. Benim öbür klanı göstermek isterim size. Ama daha önce gösteremedik. Yeniden göstereceğim. dokuz B B F L. Bu olması lazım arkadaşlar. Ee, şuradan Türkiye'yi ayarlayalım ki bulabilelim. Evet, iniyoruz aşağıya doğru. Türkiye'yi işaretleyeceğiz. O klanın lideri zaten benim. Hiç sevmiyorum bunu da ya. Türkiye. Ya gelmiyor ya. Yeniden yazacağım. dokuz dokuz B B F L. Şu kapalı mı yapacağız? Ne yapacağız? Aha, buldum arkadaşlar. Evet, lider benim gördüğünüz üzere. E, kırk sekiz level Mehmet diyor. Ziyaret edelim. Evet, gördüğünüz üzere bura benim. dört tane olmuş bu arada da. Asıl hesabım bu. Her zaman giriyorum buna. Güzel, şu anda yirmi dört kişi olması lazım klanım. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen bir saldırı yapacağım. Bu adam hoşuma gitmedi.
Bu hiç hoşuma gitmedi. Beni kesmedi yani, dişimin kavuğuna etmez. Bu adam güzel ama daha önce bir iki yüz seksen binlik bir şey ömrümüzde çıkmaz ama işte insan nefsi istiyor. Şimdi şöyle bir havanlı bir yere dalmak istiyorum açıkçası ama bunun yerleri iyi miymiş değilmiş. Havanlı bir yere dalıp prensip, havanın çalışma prensibini göstermek istiyordum. Ama bu iksir bakımından güzelmiş. Ee, ama iksir bakımından lazım değil bize. Bu da değil. Şöyle güzel, beni kesebilecek bir şey. <clears throat> Havanlı bir yere dalacağım ama, e, havanları bunlar ortaya ko-, konuşlandırdığı için diyecektim. Tam benlik bir yer. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereceğim size. E, buradan dört tane dev salacağız ama bakın havan ona, devlere zarar veremeyecek. Neden? Çünkü havan belirli bir kısma etki etmez. Yakın kısmına etki etmez, uzaklara etki eder. Evet, şimdi onlar oraya dalacak. E, bu sırada ben izleyeceğim. Fazla asker harcamak istemiyorum çünkü. Adamın ganimeti de iyiymiş. Ee, bugün belki havanı geliştirir giderim. Bu bölümü bitiririz havanı geliştirip. Normalde klan kalesini açmak amacım değildi. Hedefim değildi. Ama böyle yapmış olduk. Fark etmez. İzleyeceğim. Aslında arkadaşlar zaman olsa bu dört dev bütün komple köyü mahveder, elime verir. Ama vakit yok maalesef. Şimdi burayı alabilirse süper perfect bir savaş olacak bu. Az askerle çok iş. Bura alır ama ben durumu hızlandırmak istiyorum biraz. Yeterli bence. Bu akıllı zeki arkadaşımız havanı çok güzel bir yere koymuş. <laughs> Size tavsiyem havanı olabilecek en orta yere konuşlandırın.
Bir ligin avcısı ödülü geldi. Görevini tamamladık. sekiz bin olmayacak büyük ihtimalle. Hop sekizinci level olduk ama. sekiz bin olmadı. yedi bin sekiz yüzde kaldı. Olsa iyi olur muydu? Tabii iyi olurdu. Neden iyi olmasın? otuz üç saniye diyor vardı ama alırız ya. Hop neredeyse de e, fullledik. Bugünlerde şansımıza güzel yerler geliyor. Aslında e, internetin bayağı hızlı olsa fiber ama yine de yetmiyor. E, internetin bayağı hızlı olsa size güzel her gün dört beş tane bölüm çekeceğim. Ama maalesef Türkiye'nin şartları belli. E, bu arada bir lige girdik arkadaşlar. E, ilk başta şuradan bir ödülümüzü almak istiyorum. Ödülümüzü aldık. Şuradan ligimize bakıyoruz. E, bronz üç diyor. Hop ödülümüzü alalım. Güzel. Şuradan hop sekiz bin oldu. Şimdi arkadaşlar ee, zaten hedefimde şuraya bir havan koymak vardı. Yok değildi. Dekorasyon gelmiş. Takmıyorum. Havanımızı şuraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. yedi saat diyor. E, muhtemelen ben öbür bölümü çekeceğim zaman e, o gelişe, gelişmiş olacaktır. Şu anda başka neyi geliştiriyor? Bir saatlik şunu geliştiriyor. Tamam, geliştirsin. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yine uzun bir bölüm oldu. Bu kadar beklemiyordum. Şuradan e, dört tane devimi koyacağım. E, okçularımı koyacağım. E, şuradan da okçular kökle. Güzel. Onlar o sırada olsunlar. İlla ki bize biri saldıracak. Ha, saldıracak demişken o zaman biz de ne yapalım? İksirlerimizi nasıl harcayalım? Ee, şunları alalım desek olmayacak. Saldırsınlar ya, ne olacak? Değil mi arkadaşlar? Ee, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.